Arkadaşlar 5 dakikada Arapça hoş geldiniz. Bugün sizinle ÖSYM'nin yaptığı 2025 yılı Arapça yabancı dil testini çözeceğiz. İlk soru grubumuz cümlede boş bırakılan bir yer var ve buraya uygun düşen sözcük ve ifade bulmak. Burada hem gramer hem kelime bilgimiz önemli olduğundan dolayı, önem arz edeceğinden dolayı cümleyi baştan sona iyice bir kere okumanızı tavsiye ediyorum. Yecib en yuta et-tıflu ba'del viladeti ed-daruriyetel münasebete fil meva'idil muhaddede. Burada dikkatimi çeken şey bu ibare oldu. Bu gerekli kipidir, melimalıdır arkadaşlarım. Ben bu videomuzda gerekli olan kalıpları ve bilinmeyen, az bilinen veya bilinmesi gereken kelimeleri PDF olarak YouTube kanalımın altına ekledim. Oradan da alabilirsiniz. Nevi yani yuta verilmelidir. Kime? Et-tıflü çocuğa. Ne zaman? Ba'del viladeti. Doğumdan sonra çocuğa verilmelidir. Doğumdan sonra çocuğa bir şey verilecek. Belli. Bakıyorum alttaki bütün kelimeler cinsiyet ve marife nekre olarak birbirine uymuşlar. Demek ki anlamdan bir şey çıkaracağım. Anlamlarına bakıyorum. En-nizaat. Çocuğa doğumdan sonra nizaat, tartışmalar, çekişmeler. Mumarrizat, hemşireler. En-nefayet, çöpler, atıklar. El-müktesebat, kazanımlar, edinimler ve el-likahat, aşılar. Evet, doğru cevabımız aşılar olduğunu anlamdan çıkardık. Kelime bilgimizi ölçtü. Cümleyi bitirelim. Doğumdan sonra çocuğa aşılar verilmelidir. Nasıl aşılar? Daruriyete, zorunlu, el münasebete ve uygun aşılar. Ne zaman? Fil mevaidil muhaddede. Belirli zamanlarda. Gelelim diğer sorumuza. Testemiru fiilim buldum. Türkiye failimi buldum. Devam ediyorum. Testemiru Türkiye fi kevniha ekbera devletin manihatin fil alemi min haysu nokta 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 el insaniyetir resmiyeti. Arkadaşlar istemarra fiili çok kullanılan bir fiildir. Devam etmek demektir. Testemir Türkiye. Türkiye devam ediyor. Fi kevnihe olmaya devam ediyor. Ne olmaya? Ekbara devletin manihatin. En fazla bağış yapan ülke olmaya devam ediyor. Nerede? Fil alem, dünyada. Ne bakımdan? Arkadaşlar bu min haysu'de önemli bir kalıptır, kullanımdır ve bunu da bilmenizde fayda var. Bir şey açısından Türkiye dünyada en çok bağış yapan ülkeymiş. Neymiş o? Burada kelime bilgimizi ölçeceğini anlıyoruz. El-musabaka yarış, el-münakaşa tartışma, el-mukaveme direnç, el-münasebe yeterli, uygun, el-musaade yardım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Resmi insanlık yardımı bakımından Türkiye dünyada en çok bağış yapan ülke olmaya devam ediyor. Doğru cevabımız Bursa. Geçelim diğer sorumuza. Yuhibbu fiilim burada. El kesiru minen nas failim de ortada. Tarbiyetel hayvanati nokta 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 fil menazili vel i'tina'e biha. Arkadaşlarım fiilime soruyorum. Yuhibbu kim sever? El kesir insanların çoğu sever. Neyi? Terbiyetel hayvanati. Hayvanları beslemeyi severler. Bundan sonra gelecek kelime hayvanların sıfatı olacak. Nasıl hayvanlar? Bakıyorum. El müfterise yırtıcı olamaz. El musafira yolcu olamaz. El cahile cahil bilgisiz olamaz. El hafile zaten otobüs. Hiç anlamı yok. El elife evcil hayvanlar. El hayvanatil elife arkadaşlar bizim kelime bilgimize ölçtü bu soru. Evcil hayvanlar demek. Bunu gördük. Evcil hayvanları insanların çoğu beslemeye severler. Nerede? Fil menazili evlerde vel i'tinâ biha onlara bakmaya, onların bakım üstlenmeyi severler. Geçelim diğer sorumuza arkadaşlarım. Yastahdimu fiilim burada. Muzamun nasi failim burada. Devam ediyorum. Fil alemi el internete ve mevâki'at tavasuli nokta nokta nokta. Tercümeye başlayalım. İnsanların çoğu kullanır. Yastahdimu muzamun nas. Nerede? Fil alem dünyada. Neyi? El internete. İnterneti kullanırlar. Ve başka mevâki' at tavasuli. Sosyal siteleri. Nasıl sosyal siteler? Sonra gelen kelime bununla uyumlu olacağı için marife olmayanları atıyorum. Ve müzekker olmayanları atıyorum. Geriye kalan kelimemiz Edirne el-içtimai. Mevâki'at tavasul içtimai sosyal paylaşım siteleri demek arkadaşlar. Bu bir kullanımdır. Arkadaşlarım 5 dakikada Arapçayı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün 1 ve 4. soruları çözmüştük. Burada bilinen, bilinmeyen kelimeleri ve kalıpları ben PDF dosyası olarak YouTube kanalının altına ekledim. Takip ederseniz ve abone olursanız sevinirim.